Şimdi burada artık menümüzü düzenliyoruz. Burası bizim menümüz olacak. Yani kullanıcının açtığı zaman karşısına seçenekler çıkacak. Hangisinden ne kadar istediğini buradan seçecek kendisi. Burada şöyle bir şey yapacağız. Şimdi mesela buraya hamburger menü diyelim. Yazı boyutunu büyütelim. Çok büyük oldu. Evet. Bir de şu şekilde numeric up down. Kontrole basılı tutup bu şekilde çoğaltabilirsiniz. Bunları düzenleyeceğiz. Bir de picture box şöyle çok büyük olmayacak şekilde buraya araya işte yemek fotoğrafları koyalım. İştah kabartıcı. Bunları bir bitirelim önce. İçe aktar. Buraya şunu koyalım. Evet. Bu şekilde ufak tefek düzenlemeler yaptım. Şimdi burada şöyle bir şey yapacağım. Düzenlemeyi önceden yapmam gerekiyordu. Bunları bir sileyim. Burada check align sağ tarafta olsun. Aynen. Şimdi bu şekilde bunları tekrar çoğaltalım. Şimdi şunların isimlerini değiştireyim hemen. Şimdi şu kutucuklar aynı hizaya gelsin.
Tamam. Buraya bir tane de buton koyalım. Yine buradan border size 0 olsun. Flat style flat olsun. Arka plan yeşil. Daha sonra metnimizin rengi beyaz olsun. Şuradan kalın eğik 16. Tamam. 16 büyük oldu da. Şöyle bir 14. Burada da siparişini ver butonu olsun. Bu da tamam. Tekrardan şuradan yemek sağ tıkla tekrar derle diyelim. Başarılı. Yine proje kullanıcı denetimi ekle Windows Forms. Bu da Ctrl 3. Ekle. Şimdi iki tane label çağıralım. Burada adres yazsın. Şunu büyütebiliriz daha. Text box. Yine buton çağıralım. Flat appearance, border size 0. Bunu kapat. Yazı boyutunu büyütelim biraz.
Adresi kaydet butonu olsun. Bu da siparişi tamamla. Yani bunu da aslında yine menümüze uygun yapabiliriz. Arka planları yeşil, yazılar beyaz. Flat style flat olsun. Evet. Şimdi burada şöyle bir şey yapmak istiyorum. Adresi kaydet butonuna kullanıcı bastığı zaman buna bir çift tıklayalım. Messagebox.show adresiniz başarıyla kaydedildi. Siparişi tamamla butonuna bastığı zaman da messagebox.show siparişiniz alınmıştır. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz diyelim. Şimdi yine yemeğe sağ tıklayıp tekrar derle diyelim. Şimdi form 1'e geliyoruz arkadaşlar. Buradan araç kutusundan gördüğünüz gibi kontrol 1, kontrol 2, kontrol 3 çıkmış. Kontrol 1'i buraya sürükleyelim. Biraz büyük kalmış. Formu büyütelim istiyorsanız. Bu şekilde iyi gibi. Bir çalıştıralım. Evet, fena değil. Şu kenarlarda çizgiler gözüküyor. Onları bir düzeltelim. Bir de bir şey yapacağım. Şimdi bu ana sayfanın ve diğer menü tuşlarının falan arka planı biraz daha böyle bir koyu olabilir aslında. Ya da şöyle iyi. Tamam. Şu boşlukları kapatalım. Tamamen.
Bu şekilde bir başlatalım. Şimdi arkadaşlar, dediğim gibi bu bizim ana sayfamız olacak. Kontrol 1 ana sayfamız, kontrol 2 menümüz, kontrol 3'te adres kısmımız, son kısmımız. Yani ana sayfaya bastığımız zaman bu çıksın. Programı çalıştırdığımızda bu çıksın. Ana sayfaya bastığımızda da bu çıksın. Menüye bastığımızda burası. Adrese bastığımızda da şurası gelsin istiyoruz. O zaman tamam. Bir de kontrol 3. Bu biraz büyük olmuş yine. Şöyle yapalım. Tamam, güzel. Şimdi tekrar derle buradan. Evet.